Güzel.
Abi senin rahatlık keşke.
Arkadaşlar günaydın. Tuvalette açıyorum çünkü geç kalmak üzereyken geldim okula. Cuma günü. Ve size kombinimi göstereceğim. Bir dakika. Bu arada günaydın. Böyle dar bir üstü siyah, böyle bir alt, kemer, çanta. Evet, bu kadardı. Daha fazla geç kalmayalım. Hadi görüşürüz. Bu arada videoma hoş geldiniz. İlk kez görüyorsanız beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir de şey yapabilirsiniz, yani abone olabilirsiniz. Arkadaşlar size yıllar sonra gelmiş gibi olacağım şimdi ama şöyle bir şey var. Kariyer planlama dersim vardı ve normalde bunu hocalar çok önemsemiyor diye düşünüyordum ki bugüne kadar. Hocalar gerçekten önemsiyormuş bu kariyer planlama olayını. Yani hocasına göre değişiyor galiba. Çünkü hoca sürekli ödevlendirme yapmış ve ben gitmediğim için bunu bilmiyordum. Ve ödevlerini yapmayanlardan puanlar eksiltmiş. Gelmeyenlerden puanlar eksiltmiş. Bir sürü bir sürü bir şeycikler olmuş ve bir sürü CV'lerini yazabilecekleri şeylere kayıt olmuşlar. Ben daha bugün formları aldım. Bugün dolduracağım. O yüzden çok kaygılandım. Yani şöyle bir bilgilendirme yapmaya geldim. Lütfen hiçbir dersi boşlamayın. Boşlamayın. <laughs> Ne yapacağız biliyor musunuz? Şu an hiçbir şey yapmayacağız. Bu ormanda dolaşıyor <laughs> şaka anne. Orman değil burası, bak kampüs. Şu arabalar geçiyor. Şurası da fakültem. Orman değil.
Güvenli bölge yani. Son olaylardan sonra şimdi artık biraz korkunç tabii her şey. <laughs> Artık değil yani, uzun zamandır korkunçtu, neyse. Öyle dolaşıyoruz. Şimdi 2.30'da bir tane daha dersim var. 2.30'daki derse de yaklaşık bir saat falan var. Ben geldim, böyle fakültenin bahçesinde dolanıyorum. Bugün neler yapacağımızdan bahsedeyim o yüzden size. Arkadaşlar ilk olarak bu derse girip çıkıyoruz. Sonra Ahu'nun yanına gidiyoruz. Tıp fakültesinde o da. Tıp fakültesine geçeceğim. Merak ederseniz diye orayı da çekebilirim. Onu alıyoruz, sonra eve gidiyoruz. Ben telefonu bolca şarj ediyorum. Allah, ayağıma bir şey girdi valla. Akşama doğru da Ecren'le birlikte zaten vloglayacağım. Hatta Reels videosu da oluşturmak istiyorum. Ecren'le birlikte workshop'a gideceğiz. Bu hani hamur gibi bir şeylerden bir şeyler yapıyorlar ya, boyuyorlar falan, ondan yapacağız. Ay, onu uzun zamandır gitmek istiyordum. Sonra hemen bulduk. Yani gideceğiz. Bayağı eğlenceli gözüküyor, bakalım. Ona katılacağız. Güzel geçer diye düşünüyorum. Size de anlatırım. Bu arada fiyatı da 270 liraydı. Daha pahalıları da var. 800 liraya kadar var. Daha fazlası da vardır. Bu 800 liralık olan sanırım 2 haftadan oluşuyormuş. Bir hafta yapıyor musun? Diğer hafta boyu pişiriyor muymuşsun bir şeyler. Ama ne yapıldığını tam bilmiyorum. Bir gidelim, ben size anlatacağım, tamam mı? Video çekeceğim orada zaten. O yüzden şarj etmem lazım telefonu. Yurttan izin almam lazım. Onu da unutturmayın bana. Unutuyorum bazen. Sıkıntılı bir durum olabilir. Öyle yani, ona da dikkat edeceğiz. Öyle her şeyi çekeceğim ya. Bakın ben artık vlog çekmeye karar verdim. Çünkü YouTube çok nankör. Yani o kadar içerikler içerikler bir şeyler vırtı zırtı atıp atıp duruyorum. Azıcık atmayınca hemen her şey yarıya iniyor. Hemen takipçiler falan düşüyor. İlla bir şeyler atman gerekiyorsa içi çok dolu olmasına gerek yok. İzlemeyi sevenler beni böyle de izler sonuçta diye düşündüm. Bu arada bir şeyden daha bahsedeceğim. <laughs> Abi her şeyden bahsediyorum. Şimdi bir tane burada olay var. Her yerde de olabilir, emin değilim. Gördüğünüz gibi saçlarım kahverengi. <laughs> Burada saç şovları oluyor arkadaşlar. Şu an benim bu saçımın şovuna bakmayın lütfen. Saç şovu derken mesela kuaförler yarışıyor gibi düşünün. İşte ombre, sombre, kızıl, bakır falan yapıyorlar saçlara. Ondan sonra hani en iyi yapan, en pürüzsüz böyle geçişleri yapan falan kazanıyor. Ve bunlara da saç mankeni aranıyor Antalya'da. Ve ben başvurdum ve beni çağırdılar. Tarih falan belli olunca da gruba alacaklarmış. Oraya gideceğim ve saçımı zaten ombre yaptırmak istiyordum. Ve böyle şöyle anlatayım. Orada sizin saçınızı yapıyorlar. Yani sanırım kazanmazsa bile kuaförünüz size saç mankeni olduğunuz için 2000 lira veriyorlarmış. Yani 2000 falan iyi.
Onun deneyimini de paylaşacağım. Merak edenler olabilir. Ben de merak ediyorum. Bakalım, birkaç tane arkadaşım var öyle hani gelinlik festivali tarzında falan bir şeyler olmuştu. Öyle oraya manken olarak gidenler oldu. Sanırım hatta Ecren orada manken olmuştu, model. Ondan sonra bir tane de Berke diye arkadaşım var, erkek. O da sanırım saç modeli olmuştu da ne yapmışlardı saçına bilmiyorum. Kesim yapmışlardı, hatırladım. Öyle şeyler var. Bakalım hepsini deneyimleyeceğim. Hepsini sizinle paylaşacağım. Bu sene zaten 2-3 tane hedef koydum. Kendime 3 tane farklı işe gir çalış falan diye. Birisi bu olacak. İş sonuçta. Para alıyor muyuz karşılığında? Evet. Böyle bir olaylar. Hadi devam edelim. Devam edelim dedim de derse gideceğim birazdan. Yani çok devamlık bir şey yok, daha çekerim. Hadi öpüyorum hepinizi.
Onlar geçen sene yemiş zaten.
Tanışma pastası kestik. Birazcık video çektim. İşlemleri çekeceğim. Bir de senin işlemlerini de çekeyim. Wow. Cidden aydınlık çekiyor lan. Hayırdır sen?
Evet, benimki ne kadar karanlıkmış. İyi ki dolmuş o zaman hafızam. Anlamayacaktık yoksa.
Oha. Çok iyi yaptım.
Çok fazla derine inmeyelim. Şöyle şu bölümde falan
Çünkü orada sen varsın. <laughs>
Siz ne seçtiniz?
Ben bir deniz kızı kuyruğu yapıyorum şu an.
Ben de şunu yapıyorum. Bunu anlatınca anlamıyorlar. Bu.
Ay, şimdi ben terazi burcuyum, seçemedim. Ama ben de küllük yapmak istiyorum ya.
İnşallah.
Kuyruk güzel.
Tamam, ben de.
Bence oldukça benziyor şu an. Yavaştan benzeyecek.
Oha, güzel koymuş. Eserlerimiz de gözüküyor.
Her şeyimiz gözüküyor.
Seninki zaten gözükmemesi mi lazım?
Bunları boyamıyoruz değil mi?
Yok, hayır.
Hayır.
Ya sonra kendimiz boyayabiliyoruz da burada değil. Ah, bu terapi gibi böyle sivilceleri, gözenekleri ayırıyormuşum gibi hissettim.
Ay evet. Siyah nokta diye çıkartırsın gibi.
Tamam, o zaman ben bir solucan seçeceğim. Ya da bilemedim.
Solucan mı?
Şu salyangoz.
Kedi gelip nasıl solucan çıktı?
Bilmiyorum, şu an çok kararsız kaldım.
Ama tatlı duruyor, evet.
Aa, tatlı gözüküyor. Salyangoz. Değişik bir tip oldu. En son
Don't wanna know, don't wanna know.
oldukça iyi gidiyor.
You name, you look amazing. Just one shot it go, to shut it go.
Hayır. Ya. Neler yapıyorsun?
For me the world is easy. I don't wanna talk, don't
Tamam, buldum, bu.
<laughs> Çok
wanna talk.
Aa, çok tatlı.
tatlı.
Olur mu?
Just let
Bilmedim kanka. Seninle alakası yok diye bilmedim.
Bir saniye bile oturmadım ya.
Şuradaki çıkıntıları da süreriz zaten.
Arkandakiler kimler?
Ama gerçekten güzel.
Abi senin rahatlık keşke sen olsan.
Artık yani senin normalin bu gibi duruyor. Bu çok yakıştığı için diye düşünüyorum.
If you wanna live your life,
Bir ara çok abartmıştım ya.
Çekerken haber ver.
Her rengine, her şeyi takıyordum.
Altımız gözümüz ayrı çıkmasın.
Bayağı bir mola verdim.
Sonra bir baktım Lara'da siktir dedim, ben o boklu yola gireceğim.
Şimdi tekrar başladım.
Versene. Belki ana şey fotoğraf olarak koyarım.
Every minute, every day, take them all the way you got.
Olabildiğince büyük çizelim çünkü bir parmak içine bir tane daha çizeceğiz. İki tane çizeceğiz yani. İki tane şöyle sudan.
Harika gözüküyor. <laughs>
Ne yapayım sence?
Sanatçıyım ben, sanatçı.
Şöyle yapayım o zaman.
Neler yaptık ya.
Şöyle birleştiririm değil mi kenarlarında?
Olağanüstü gözüküyor yani.
Evet, aşırı iyi bir dekor olur yani.
İşte boyarsak bayağı iyi olur.
Kurabiye adamı çizildi mi?
Ya oldu da şöyle bir şey eksik şimdi.
Ya çok tatlıyız.
Onu
And life is like any wrong.